Herkese selamlar. 5-11 Şubat haftalık burç yorumu için birlikteyiz arkadaşlar. Devamındayız. Tabii ki 5-11 Şubat sadece haftanın burç yorumu olmayacak. Ayın 10'unda yaşayacağımız bir yeni ay var. Yeni ayın da burçlara etkilerini anlatacağım ve sıradaki burcumuz Yengeç Burcu. Tabii ki önce yükselen burcumuza, sonra güneş burcumuza göre dinliyoruz. Eğer biliyorsanız ay burcunuz açısından da değerlendirebilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, oldukça aktif olduğunuz, yerinizde durmadığınız kıpır kıpır bir haftaya başlıyorsunuz. Gerçekten çok yoğun bir hafta olacak sizin için. Resmi kurumlarda işleriniz olabilir, işinizle ilgili yoğunluk olabilir, çalıştığınız iş yeri ya da kendi işinizse onunla ilgili resmi işleriniz olabilir. Gerçekten hareketli bir hafta olacak. Öte yandan birazcık hastane işleriniz de olabilir sevgili Yengeç burçları. Bu kadar yoğun olduğunda her zaman tavsiyem şudur ki çok çalışmak vücut direncini düşürebilir, yorgunluk vücut direncini düşürebilir. Beslenmenize, uykunuza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan lütfen gıda takviyesi falan alıyorsanız bunlara da dikkat edin. Oldukça yoğun bir hafta, koşturmacalı, yani günün size yetmediği, haftanın size yetmediği, işleri bitiremediğiniz, akşam bitap düştüğünüz bir hafta olacaktır. Oldukça yoğun. Öte yandan eğer siz bir iş yeri sahibiyseniz çalışanlarınızla ilgili önemli mevzular olabilir. Bugün bu hafta içerisinde bir çalışanınız beklemediğiniz anda işi bırakabilir. Ancak bu hafta giden hiçbir şeye tutunmamak lazım. Gerçekten yerine daha iyisi gelecektir. İnanın uzun süredir problem olan, bitiremediğiniz bir şey bitiyordur. O yüzden çalışanlarınızla ilgili ya da eğer bir yerde çalışıyorsanız iş arkadaşlarınızla ilgili aktif gündemlerin olacağı, onlarla ilgili meşguliyetinizin olacağı, belki de bir iş arkadaşınız ya da çalışanınız işten çıktığı için onun işlerinde yüklendiğiniz için yoğun olacağınız bir hafta olacaktır. Eğer evcil hayvanı olan bir yengeç burcuysanız onun da sağlığına oldukça dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili yengeç burçları. Öte yandan yeni ay sizi para evinizden etkiliyor. Arkadaşlar harcamalarınıza dikkat edin. Gerçekten ipin ucunu kaçırma ihtimaliniz yüksek. Özellikle faturalarınıza, yaptığınız harcamalar sonunda gelecek olan kredi kartı ekstrelerine dikkat etmekte fayda var. Ve yeni ay ile birlikte eşin de harcamaları, işte tadı kaçmış harcamalar ya da ödenmemiş borçlarla ilgili, eşinizin gelirleriyle ilgili de ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ayrıca eğer beklediğiniz bir miras, nafaka, tazminat gibi bir gündeminiz varsa onun da yeni ayla birlikte alevleneceği, hararetleneceği, bununla ilgili gelişmelerin olacağı, belki sizin başvuracağınız ya da sizden alacağı olan varsa bunların mahkemeye başvurabilme ihtimalleri de yüksek. Size yeni ayla birlikte önerim, lütfen bütçe kontrolünü sağlayalım. Onun dışında sağlığa çok dikkat ediyoruz. Unutmayalım lütfen. Günlük aktivite çok artacaktır. Biraz şikayetçi olabilirsiniz. Her işi ben mi yapacağım, her işe ben mi koşacağım diye. Ama bu haftayı böyle geçireceksiniz. Lütfen ödemelere, faturalara dikkat edelim. Harcamalara çok dikkat edelim.
Onun dışında umarım güzel bir hafta olur. Yeni aydan olumlu etkiler almanızı diliyorum. Gerçekten zor bir hafta, idare edip geçireceğiz hep birlikte. Ve geliyoruz sevgili aslan burçlarına. Tabii ki benim de burcum aslan, biliyorsunuz artık. Benim sıkı takipçilerim biliyorlar. Ben de bir aslan burcuyum. Önce yükselen sonra güneş burcumuza göre de değerlendirelim lütfen. Sevgili aslan burçları için aşk hayatının oldukça aktif olacağı bir hafta diyebiliriz aslan burçları ile ilgili. Özellikle yeni aya kadar, ayın 10'una kadar aslan burçları olumlu etkiler alıyorlar. Güzel bir aşk karşılaşması yaşayabilirler. Eğer uzun zamandır böyle hoşlandıkları, platonik takıldıkları, işte acaba o da benden hoşlanıyor mu dedikleri birisi varsa gidip açılabilirsiniz sevgili aslan burçları ya da size böyle açılanlar olabilir. Bol gezeceğiniz, efendim sanattır, sinemadır, işte tiyatrodur, arkadaşlarla vakit geçirmedir, çocuğunuzla etkinlikler yapmadır şeklinde oldukça aktif olacağınız bir hafta olacak aslan burçları için. Sanatsal faaliyetler hız kazanıyor diyebiliriz. Öte yandan eğer çocuğu olmayan bir aslan burcuysanız yeni ayla birlikte sevgili aslan burçları çocuk, yeğen, torun gibi hamilelik haberleri alabilirsiniz. Umarım beklediğiniz şekilde olur. Öte yandan çocuğunuz varsa onun okuluyla ilgili, sınavları ile ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani ilk haftanın ilk günleri gayet olumlu geçecek sevgili aslan burçları için. Öte yandan yeni ay sizin evlilik evinizden ve ortaklık evinizden olacak. İlişkinizle ilgili uzun zamandır aslında var olan ama dile getirmediğiniz mevzular konuşulabilir sevgili aslan burçları. Sen de böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun şeklinde birazcık restleşme olabilir. Çünkü yeni aydan yine karşıt açı olacak olanlar aslan burçları olacak. Sert etkilenecekler. Nedir? Bu zamana kadar sustuğunuz, konuşmadığınız ortağınız olur, eşiniz olur. Sineye çektiğiniz mevzuları konuşmak için, biraz da üslubunuzu sert tutmak için ve restleşmek için çok aktif bir duygu halinde olacaksınız. Size tavsiyem lütfen üslubu yumuşak tutun. Malum yeni ay bırakma enerjisidir, kopuş enerjisidir. Eğer bitmesini istemiyorsanız sonra üzülmemek adına biraz yumuşak dil kullanmanızı tavsiye ederim. Ama hakkınızı savunacağınız bir dakika diyeceğiniz, biraz egonun yükseleceği bir yeni ay etkisi diyebiliriz buna. Tam karşıtlık. Karşıtlık ne demektir? Görünmeyenin görünür olması demektir. Yeni ay her ne kadar karanlık ışıkta olsa da tam karşıt etki alacağı için bu zamana kadar sustuklarınız, tuttuklarınız, özellikle evlilik ve ortaklıkla ilgili konuşulacaktır. Bunları konuşma isteğiniz olacaktır. Artık bir nokta konsun deme isteğiniz olacaktır. Sevgili aslan burçları, biraz dili yumuşatırsak harika olur. Zira Merkür de Kova'ya geçmiş olacak. Tam aslan karşısında olacak. Biraz restleşmelere açık olacaksınız. Bu açıdan dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ve geliyoruz çalışkan Başak Burçlarına. Sevgili Başak Burçları, aile temasının çok aktif olduğu bir hafta.
İşten çıkar çıkmaz biliyoruz çok çalışkan insanlarsınız Başak Burçları olarak. İşten çıkar çıkmaz eve koştuğunuz, annenizle babanızla vakit geçirmek isteyeceğiniz, kardeşinizle ilgili gündemlerin olacağı, onunla ilgili mevzuları halledeceğiniz bir hafta olacak. Öte yandan bu anne baba kardeş rahatsızlığı, hastalığı sebebiyle de olabilir. Onların işte hastane işleri için de aktif bir hafta yaşayabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Öte yandan evde tadilat, tamirat işleri olabilir, taşınma gündemleriniz olabilir. Böyle mevzular eğer tayin bekleyen, iş değişikliği, yer değişikliği bekleyen bir Başak Burcu'ysanız bu da gerçekleşebilir. Özellikle anne sağlığına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan yeni ay etkisine gelirsek sevgili Başak Burçları, yeni ayı günlük hayat aktivitenin arttığı bir etkiyle alıyorsunuz. Zaten çalışkansınız ancak oldukça aktif. Özellikle yeni ay 10'unda ayın 10'undan sonraki bir haftada oldukça hareketli, koşturmacalı, yoğun, işle ilgili sorunlar çıkıp onları halletmek için ekstra çaba harcayacağınız bir dönem olacak sizin için. Tabii sorun deyince hemen korkmayın. Çözülmesi gereken sorunları da çözebileceksiniz. Artık diyeceksiniz ki kalıcı çözüm olsun. Ben böyle sürüncemede kalsın istemiyorum şeklinde sevgili Başak Burçları için böyle aktif, aktif olacak. Eğer siz kronik hastalığı olan ya da uzun zamandır sıkıntı yaşayan ancak doktora bir türlü gitmeyen Başak Burcu'ysanız ayın 10'undan itibaren lütfen doktor kontrollerinizi yaptırın. Doğru doktor bulma, doğru tedaviyi bulma açısından oldukça etkili bir açı alıyorsunuz. Öte yandan sevgili Başak Burçlarının 6. evinde gerçekleşecek olan bu yeni ay ile birlikte arkadaşlar diyete başlamak isteyen, uzun zamandır kilo kontrolü ile ilgili sıkıntı yaşayan, kilosundan rahatsız olan, artık bu beslenmemi bir düzene sokmalıyım, sağlıklı beslenmeliyim, bu kilolardan düzenli ve sağlıklı bir şekilde kurtulmak istiyorum diyen bir yükselen Başak Burcu'ysanız diyete başlamak için en uygun Başak Burçlarına özellikle en uygun zaman sizin için. Lütfen bunu değerlendirin. Çünkü bu evde bir yeni ay ya da dolunay olduğunda kilo vermek için çok etkilidir. Bir de yeni ay zaten kilo vermek açısından daha etkilidir. Çünkü küçülme fazı, eksilme fazıdır. Eğer sağlıklı beslenmeye başlamak, diyet yapmak isteyen bir Başak Burcu'ysanız efendim onun da gerçekleşecek olan yeni ay 8'inde, 9'unda, 10'unda, 11, 12 böyle karar verip niyet edip başlayabilirsiniz. Gökyüzü size destek olacak, başarılı olacaksınız. Eğer sevdiyseniz, beğendiyseniz hem destek olmayı hem de sizin gibi dinleyip rahatlasın, plan yapsın dediğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. İyi bir hafta olsun umarım. Hoşça kalın.